İzletmeye çalışıyorsunuz. İzlemeyeceğim oğlum Crazy Blowjob Girl'ü. Komik değil ya.
Merhaba arkadaşlar, İdris Usta'nın yeni çırağıyım ben Musa.
Şimdi arkadaşlar marangoz testine tabi tutuyorum Musa çırağımı. Aman Allah, dört çivili çakamamış bu. Benim çırağım çivi çakmasını bilmiyor. Tüh! Ben seni nasıl yanıma alayım marangozluk işinde? Dört tane çiviyi çakamadın, beni rezil ettin ya. İdris Usta bana karı bul, zengin karı bul. İdris Usta beni zengin karıyla evlendir diyorsun. Çivi çakmasını bilmiyorsun. Zengin karıya nasıl çakacaksın? Ben mi çakacağım? Haşa şaşa tövbe şükrüye. Tüh, tüh. Paşa. Kim o? İdris Usta. Ben paşayım bundan sonra. Bundan sonra paşalığımı ilan ediyorum. Av, paşa oldum.
Kadınlar işte hangi tür güllükten hoşlanır diye bir şey yapmış. Ben şaşırdım ya. Kafayı yemiş herhalde. <laughs> Kafayı yemiş.
Senin kafan normal mi? Bir de paşa kılığına giriyorsun. Götünde don yok. Neymiş paşaymış. Mi yap bakayım.
Niye?
Mi karı bakayım da.
Niye?
Mi karı bak. <laughs>
İdris Usta'yı kaybettik. Kaybettik.